Adres aldım. İçilecek temiz güzel bir çeşme suyundan bahsettiler. Gidiyorum, gidiyorum. Çeşmeye ulaşamıyorum bir türlü. Size de göstereyim. Bir çeşme diye çıktık. Bir türlü çeşmeyi bulamıyorum ama öyle enteresan yerlere gidiyorum ki. Anneciğim, ay pardon. O neydi ya? Karşıdan bir araç gelmez umarım. Vallahi gece buraya hiç gelinmez. Böyle rahat çekiyor olmama bakmayın ha. Nasıl korkuyorum bir bilseniz. Yolun güzelliğiyle korkum birbirine girmiş durumda. Halen bir çeşme göremedim. Muhteşem yeşillikler gördüm ama çeşme göremedim. Nasıl ya? Yoksa vardı da ben mi görmedim? Of, şu manzaraya bak ya. Allah, nasıl güzel. Hey. Dönüşte de yolumuzu kaybetmezsek problem yok. Başka araç da geliyor mu ne? İyi, yalnız değiliz. Ve doğruymuş. Geldik işte. İşte güzel bir çeşmeye geldik. Hatta su, susadım çeşmeye gelmez olaydım gibi bir şey bile olacağım neredeyse. Vay be. Hmm, bayağı da biliniyormuş demek ki.
Evet, dere boyuna su doldurmaya geldik. Burada sulara çok para veriyoruz. Ya o kadar güzel bir yer ki. <laughs> Bunlar da bizim itler. Bir kısmı da böyle yatıyor. Çaktırmıyorum aslında, çok korkuyorum. Şurada herhalde o da su içmeye gidiyor. Önüme çıkmaz inşallah. Size güzel bir doğa çekeyim. Gelirken zahmetli geldim ama değdi bu güzelliğe. Bak o kadar hoş yerlerde geziyorum ki. Derinlerden su sesi alabiliyor musunuz? Dinleyin. Gece buraya nasıl gelinir bilmiyorum. Piknik yeri, mesire yeri gibi. Herkes bidonunu alıyor, geliyor. Ankaralılar alışmış, Mamaklılar burada doldurmaya. Ben tabii yeni öğrendim. Çünkü musluk suyu içilmiyor. Ben hazır su da benim mideme dokunuyor. Evimde de zaten arıtma suyunu içemiyordum. Ben çeşmeden içeceğim. Benim köy. Köpek sesleri. Ben yavaş yavaş cufcuflayayım. Anneciğim eyvah. Ee, şimdi bir şey olmamış gibi yürüyeceğim. Onlar da birazdan kadrajıma yansıyacaklar. Nasıl kalbim çarpıyor. Allah'ım manyaksınız siz. Mikropsunuz siz. Pusu gibisiniz siz. Korkmuyorum, korkmuyorum. Bakalım arkamızdalar mı? Değiller. Manyaklar ya, yemin ederim. Bir ağız tadıyla yürütmediler ya. Uf, kalbim küt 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 nasıl çarpıyor. Allah'tan burada insanlar var. Saldırırlarsa tutan olur.
Ve başarıyla geçtim. Korkmadım. Şimdi buradaki çeşmeye doğru ilerliyorum. Ee, çeşmeye çekeceğim birazdan. Suyunun Kırıkkale'den geldiği söyleniyor. Test edeceğiz. Evet, çeşmeden böyle sularını dolduruyorlar. Kırıkkale'den geliyormuş bu su, ne kadar doğru bilmiyorum. Mamak Belediyesi tarafından yapılmış. Yalnız buradaki görgü şahitleri diyor ki bu normalde nereden geliyor dediniz? Oluklardan mı geliyor dediniz?
Kayadan akıyordu. Bu çeşme yeni yapılmış.
Ha.
Su burada yerinden akıyordu.
Herkes böyle sularını dolduruyor gördüğünüz gibi.
Ha?
Ve içiyorlar. Buranın itleri de çok. Bak yatıyorlar. Ben nasıl korkuyorum bunlardan. Ölü gibi duruyorlar. <laughs> Hadi şunun yatışına bak. Aile boyu. Anneciğim hayır hayır bir şey demedim. Lan yatsana manyak. Bir şey demedim. Yat işte. Akıllı olun lan, zaten ödüm kopuyor her şeyden. Allah şuralardan inip kaybolmak vardı. Bak şu ortaya gideceksin, oturacaksın. Malatya olsaydı insan kendi memleketini biliyor ya. Hani kendi memleketini bilince korkmuyorsun. Şimdi burada bir alışıncaya kadar işte tedirgin oluyorsun. Bak şuralara gidilebilir. Bir de burada yani aşırı köpek var ya. Ee, sürüyle karşınıza çıksa yapacağınız hiçbir şey yok. Bu arada yine kendimle baş başayım. Kıskanmayın, çıkarsanız sizin de olur. Kendi kendime takılmaya bayılıyorum ya. Ama bu başkalarını kabullenememek gibi bir bencillik değil. Ya da egoist bir davranış hiç değil. Belki de anlaşılamama e, kaçışları bunlar. Kimse de anlamaya kafa yormasın. Zahmet vermeyelim kaçışları. Ben gitsem şu ağacın köküne var ya, neyim yok, neyim var, her şeyimi anlatsam insanlardan daha iyi anlar. En azından ferahlayıp dönerim. İnsan mallarına ne anlatacaksınız ya? Ancak hırpalıyorlar. Yemin ederim hırpalıyorlar. Ellerine fırsat geçerse had bildiriyorlar.
Benim de genelde şansım tanıdığım, güvendiğim kim varsa hep böyle haddini bildiren tip insanlar çıkıyor. Böyle yerli yersiz tripleri olan. Ne bileyim aman. Böyle daha güzel. Benim göklerim var. Benim ağaçlarım var. Oh. Bak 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 işte böyle güzel. Huh. Mavişimi görüyor musunuz? Bak ta nerede. Neyse amca zannedecek ki kendisini çekiyorum. Öyle işte. Evet, böyle güzellikleri çekmeye devam ediyorum. Gidebildiğim kadar e, yol gideceğim. Şu patikadan da biraz yürümeyi düşünüyorum. Bu arada acaba arka fon müziğine ne atsam diye de düşünmüyor değilim. Allah'ım nasıl iyi geliyor bana bunlar ya. Çok saçma sapan bir psikolojim var. Nasıl tuhaf şeylere mutlu oluyorum. Keşke insanlar da bu bitkiler gibi olsa. Bak mesela meyvesi yok. Bak her şey yerinde. Dalıyla, budağıyla. Görünürde meyvesi yok diye çok rağbet görmüyor. Ama, ama gel gelelim ki farkında değiller. Bazen meyvesi olmasa da bazı insanların böyle varlığının yetmesi gibi işte bazı ağaçların da görüntüsü insana yetiyor. Bak nasıl hoş. Canım babam nur içinde yat. Biz çocukken babam bizi böyle kavakların, işte çok ağaç adı bilmem de başka böyle ama böyle derin Beylerderesiymiş meğer mesela. Şimdi Malatya'da orada oturuyordum. Beylerderesi'nin belli yerlerine babam pikniğe bizi götürmüş. Sonra başka yerlerde söylüyor annem. Ama hep böyle uzun uzun kavakların olduğu yerlerde piknik yapardık. Koşardık. Ama her şeyimiz, eğlencemiz babamın kontrolünde. Hiç de korkmazdık. Bak şuraya ben tek başıma inebilir miyim? Hayır, inemem. İnerim de çıkamam. <laughs> Korkudan kalırım orada. Keşke size kokuyu da atabilsem. Bir hoş koku var burada. Mis mis. Biraz da şurada tekli bir yol var. Oradan gideyim.
Dönüş yolunda da aracıma bir iki aile aldım. Şöyle üç dört kişilik. Malum çeşme yeri biraz hani uzak yerler ya, yaya gidiyorlardı. Tanıştık onlarla. Mis gibi. Güzel bir gün geçirdim.